Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz virüsler var ya, bunlardan hiç korkmayın. Çünkü size onlardan nasıl kurtulacağımızı anlatacağım şimdi. Önce ellerimizi çeşmenin altında yıkıyoruz. Güzel gene sabunluyoruz. Köpürtüyoruz ellerimizi. İstediğin şarkıyla birlikte ellerini yıkayabilirsin. Unutma, en az yirmi saniye. Ve daha sonra parmak aralarını güzelce yıka. Bak şimdi gelen resme iyi bak. Bütün el yıkama yöntemleri burada var. Parmaklarını, bileklerini gördün mü? Bu şekilde yıkayacaksın. Bak bu arkadaşımız ne güzel yıkamış. Bu arkadaşımız da yıkamış ve çok mutlu. Çünkü virüslerden kurtuluyor. Unutma bak, nasıl görüyor musun, virüsler kaçıyor. El yıkamak çok önemli çünkü. El dezenfektanı da kullanabilirsin istersen. Çünkü mikroplar elimizde görünmüyor. Yıkayınca gidiyor. Ve öksürürken mutlaka elini ağzında tutma. Hem havaya hem kendi eline mikrop saçarsın. Hem çevreni hem de kendini daha çok hasta edersin. Unutma sakın. Öksürürken elini ağzına değil dirseğine doğru kapayacaksın ağzını. Bak bu şekilde işte. Öksürürken ne kadar elinle ağzını kapatsan da havaya da mikroplar gidiyor. Ve bu virüsler, mikroplar havada da gözle görülmüyor. Bir de sana bir şey söyleyeceğim. Biliyorum çok canın sıkılıyor ama bu aralar dışarı çıkma, tamam mı? Evde vakit geçirmeye bak. Kalabalığa girersen maske tak. Ha bir de sağlıklı beslen. Güzel güzel sebzeler ye. Dişlerini de fırçala. Doktor kontrollerini de aksatma, tamam mı? Aşıdan da korkma. Çünkü artık sen büyüdün ve güçlü bir çocuk oldun. Bütün mikropları yeniyorsun. Bak şimdi ne geliyor. Gördün mü? Hepsi nasıl korkmuş senden. Sen mikroplardan değil, onlar senden korkuyor. Ve sen bütün mikropları yendin. Ne yaptın? Elini yıkadın. Öksürürken dirseğini kapattın, maskeni taktın, evden dışarı çıkmadın ve bütün virüsleri yendin. Hadi bay bay, kendine iyi bak. Sakın.